Selam arkadaşlar, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olun. Sıla sevgilisi İlker Kaleli'nin doğum gününü şu sözlerle kutladı. O tuttuğun elim değil kalbim, eğildikçe de değdim içine. Geçen zamanın ardından baktım, hanın kapılarını kapattım. Buralara varana dek yel de esti, kasırga da vurdu. Sen olursan bir kırk, bir kırk yıl daha deviririm gibi bir cesaret var şimdi içimde. O baktığın gözüm değil kalbim ve sen bana bu hayatın armağanısın. kırk sene bekledim şükranla, doğum günün kutlu olsun sözlerini söyledi. En son güncel haberlerin hepsi kanalımda. En son yeniliklerden en önce siz haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak bildirimleri açık tutun. İyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum.